İbadetlerindeki niyetinin sadece Allah'ın rızasını kazanmak için olmasına gayret et. Allahu Teala'nın sana vermiş olduğu mübah olan şeylerden ibadetinde sana yardımcı olmaları niyetiyle faydalan. Hikmet ehli zatlar şöyle buyurmuştur. Üç şeyde yanılan iflah olmaz. Eş, iş, arkadaş. Bu üçünde yanılan iflah olmaz. Ben onu düzeltirim der ama düzeltemez. Kendisi onun gibi bozulur. Bir sepet sağlam incirin içine bir tane çürük incir koysanız hepsini bozar. Bir sepet sağlam incir o bir çürüğü sağlam yapamaz. Sabır susmaktır. Konuşan susandan daha fazla vera sahibi olamaz. Dünyada aziz olmak isteyen diline sahip olsun. Kötü insanlarla arkadaşlık yapan iyi kimselere suizan eder. İnsanların bilgilisi, insanların bilgisinden yararlanıp kendi bilgisini artırandır. Dört yerde dört şeyi korumak, iki şeyi unutmamak, iki şeyi de unutmak gerekir. Korunacak şeyler: namazda gönül, halk içinde dil, yemekte boğaz, el evinde göz. Unutulmayacak şeyler ise Allah'ın büyüklüğü ve ölüm. Unutulması gerekenler birine ettiğin iyilik ve sana yapılan kötülükler. Bil ki bir amelde birçok niyetin toplanması tasavvur edilebilir ve amel eden için bu niyetlerin her birinden dolayı tam bir sevap hasıl olabilir. Bunun ibadetlerden misali şöyledir. Bir kişi Kur'an okumakla Allah ile konuşmaya niyet edebilir. Çünkü Kur'an okuyan kimse Rabbi ile konuşmaktadır. Yine Kur'an okumakla ayetlerdeki ilimleri almaya niyet edebilir. Zira bütün ilimlerin kaynağı Allah'ın kelamıdır. Yine Kur'an okumakla kendisinin ve başkalarının istifade etmeleri niyetini taşıyabilir. Ve bunun gibi güzel ve salih niyetlerde bulunabilir. Bunun mübah olan şeylerdeki misali ise yemek yerken Rabbinin, "Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin" ayetindeki emrine uymaya niyet etmendir.
Yine yemekle Allahu Teala'ya ibadet etmek için kuvvet bulmaya ve yediklerinin Rabbine karşı şükre sebep olmasına niyet etmendir. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Artık bu iki örneğin dışındaki ibadet ve mübah olan şeyleri bunlara kıyas et ve gücün yettiği kadar salih niyetlerini çoğalt. Niyet denildiğinde iki manadan biri kastedilir. Birincisi, niyet seni bir işe teşebbüs etmeye, bir işi yapmaya, bir sözü söylemeye sevk eden maksadından ibarettir. Bu itibarla çoğunlukla niyet, eğer niyet edilen amel hayırlıysa, amelden daha hayırlı olur. Şayet niyet edilen amel şerli bir amelse, o vakit niyet amelden daha şerli olur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Bu hadiste mümini özellikle nasıl zikrettiğine dikkat et. Çünkü facir olan kişinin niyeti amelinden daha kötüdür. İkincisi, niyet senin bir şeyi yapma ve o şeye azmetme kastından ibarettir. Bu niyet amelden hayırlı olmaz ancak insan bir şeyi yapmaya azmettiğinde şu üç halden birinde olur. Birinci hal, o işe azmedip yapmasıdır. İkinci hal, azmedip o işi yapmaya gücü yettiği halde yapmamasıdır. Bu halin ve bir önceki halin hükmü İbn Abbas'ın radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin rivayet ettiği şu hadiste açıkça beyan edilmiştir. Şüphesiz Allahu Teala iyilikleri ve kötülükleri yazmış, sonra da bunları kendi sözüyle kitabında açıklamıştır. Kim bir iyilik yapmak ister de onu yapmazsa, Allah onu katında tam bir iyilik olarak yazar. O hayırlı işi yapmaya niyet eder ve onu yaparsa, Allahu Teala onu kendi katında 10 iyilikten 700'e ve daha fazla katlara kadar katlayarak iyilik olarak yazar. Eğer bir kötülük yapmaya niyetlenir ve onu yapmazsa, Allahu Teala onu kendi katında tam bir iyilik olarak yazar. Şayet bu kötülüğü yapmaya niyet eder ve sonra onu yaparsa, Allahu Teala onu bir tek kötülük olarak yazar.
Üçüncü hal, gücünün yetmeyeceği bir şeyi yapmaya azmedip, eğer gücüm yetseydi bu ameli yapardım demesidir. Bu kişiye eğer niyet ettiği amel iyiyse, o ameli yapanın ecri kadar ecir verilir. Eğer niyet ettiği amel kötü ise, o ameli yapanın günahı kadar günah yazılır. Bunun delili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisidir. İnsanlar dört kısımdır. Birincisi, Allahu Teala'nın ilim ve mal verdiği kimsedir. O, malını ilmin gösterdiği şeklinde harcar. İkincisi, kendisine ilim verilip mal verilmeyen kimsedir. O şöyle der: Allahu Teala şu kişiye vermiş olduğu malı bana vermiş olsaydı, ben de onun yaptığı gibi yapardım. Bu ikisi sevapta eşittirler. Üçüncüsü, Allahu Teala'nın kendisine mal verip ilim vermediği kimsedir. O, malını cahilce saçıp savurarak boş yere harcar. Dördüncüsü, kendisine ne mal ne de ilim verilmiş kişidir. O üçüncü kimseye bakarak şöyle der: Allahu Teala şu kişiye vermiş olduğu malı bana da vermiş olsaydı, ben de onun yaptığı gibi yapardım. Bu ikisi de günahta eşittirler. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine namazda hudu ve huşu nasıl elde edilir diye sorulunca buyurdu ki: Huzurlu bir halde helal lokma yiyeceksiniz. Huzur ile abdest alacaksınız ve namazla başlarken iftitah tekbirini kimin huzuruna durduğunuzu bilerek, düşünerek söyleyeceksiniz. Cemaatte rahmet vardır. Bir cemaatte bir kişi Allahu Teala'nın sevgili kuluysa, duası makbul ise onun hürmetine Allahu Teala hepsini affeder. İki şeyden kaçın: çok yemekten ve çok konuşmaktan. Sabır, Allahu Teala'yı kullara şikayet etmemektir. Dünyada en makbul ibadetlerden biri de Allahu Teala'nın rızası için insanlara yardım etmektir. Gömleğin ilk düğmesi yanlış bağlanınca diğerleri de yanlış gider. Neticeyi değiştiremezsiniz ama başlangıcı değiştirmeniz mümkündür. Tedbir almamak kibirdendir.